Herkese merhaba Monster Notebook izleyenleri, ben Tolga Cem Küçükyılmaz. Bugünkü inceleme konuğum Monster Abra A yedi V on bir nokta dört. Yeni nesil Abra'larda hem R T X üç bin elli ya da üç bin elli Ti ekran kartları hem de Intel'in on birinci nesil Core i ya da Core i beş işlemcilerini görüyoruz. İncelediğimiz bilgisayarda R T X üç bin elli ekran kartı ve Core i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemcisi var. Bakalım bu bilgisayar bizlere neler sunuyormuş? Cevabı incelememizde. İncelememize her zamanki gibi kasayla başlayalım. Güçlendirilmiş plastik bir kasayla beraber karşımıza geliyor incelediğimiz bilgisayar. Özellikle bilgisayarın klavye tarafındaki dokunduğunuz yüzeylerde plastik hissini, e, çok da almıyorsunuz. O güçlendirilmiş, e, plastik kasa hissini zaten kullanırken de alıyorsunuz. Zaten yabancı olmadığımız bir kasa. Hem, e, Abra A yedi hem de bazı Tulpar T yedi mesela yirmi üç, yirmi dört gibi modellerde de bu kasa kullanılıyordu. Arka tarafta aydınlatmalı bir, e, logo var. Biraz kasanın alt taraflarına bakacak olduğumuzda da burada da, e, desenler söz konusu. Arka tarafta da zaten, e, hava ızgaralarıyla beraber giriş çıkış portları kullanılıyor. Bilgisayarın iç tarafına bakacak olduğumuzda klavye ile devam edelim. Klavye tarafına bakacak olduğumuzda tek bölge aydınlatmalı R G B klavye kullanılıyor. Bu, e, klavye aydınlatmalarını Monster Kontrol Merkezi uygulamasından değişecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Yani sabit tek renk yanacak gibi istediğiniz bir renk belirleyip onu da ayarlayabiliyorsunuz. Ya da atıyorum saniyede bir başka bir ışığa geçecek şekilde de ayarlayabiliyorsunuz. Klavyenin üstünde Monster yazısıyla beraber yeşil bir şerit var. Bu şeridin sağ tarafında ise güç butonuyla beraber turbo butonu bulunuyor. Bu turbo butonunu, e, bastığınızda, yani oyun modunu aldığında kırmızı bir aydınlatma var. Ofis modunu aldığınızda da herhangi bir şekilde aydınlatma yok. Bilgisayar on yedi nokta üç inç boyutlarında iki buçuk kilogramlık bir ağırlığı var. Kalınlık ise otuz nokta sıfır beş milimetre, yani üç santimlik bir kalınlığı var diyebiliriz. Ekran tarafına bakacak olduğumuzda bilgisayarda on yedi nokta üç inç boyutunda yüz kırk dört hertz yenileme hızına sahip bir ekran kullanılıyor. Full H D çözünürlükteki bu ekran ince çerçevelerle beraber geliyor. Yani bilgisayar ince çerçeve ekranı ile beraber sizlere sanki on yedi nokta üç inçten daha küçükmüş gibi bir algı yaratıyor. Ayrıca ekranın I P S olduğunu da söyleyelim. Görüş açısı da oldukça başarılı. Yaklaşık yüz yetmiş yüz yetmiş sekiz dereceden güzel bir şekilde görebiliyorsunuz. Ayrıca ekranında mat bir kaplamayla beraber geldiğini, camının mat olduğunu da söyleyelim. Bu da aydınlık ortamlarda yansıma yapmaması konusunda güzel bir avantaj sağlıyor. Mesela şu an çok ışıklı bir yerdeyiz ama, e, ben ekranı çok net bir şekilde görüyorum. Herhangi bir şekilde yansıma yapmıyor.
Ve şimdi giriş çıkış portlarına bakalım. Bilgisayarın sol tarafına baktığımızda bir hava tahliye ızgarasını görüyoruz. Hemen onun altında A tipi U S B iki sıfır bağlantısı, iki tane de üç buçuk milimetrelik ses jackı hemen burada konumlandırılmış. Buraya bir mikrofon bir de kulaklık takabiliyorsunuz ya da bir ses sisteminiz varsa onu da bağlayabilirsiniz. Sağ tarafa bakacak olduğumuzda iki tane U S B üç nokta bir portunu görüyoruz A tipi. Bir de kart okuyucu var. Özellikle içerik üreticileri için bu kart okuyucu oldukça önemli. Gene hava tahliye ızgarası sağ tarafta da mevcut. Hemen arka tarafına da bakalım. H D M I iki bir, e, U S B Type-C bağlantısı var. Bu U S B Type-C ayrıca DisplayPort desteğine de sahip. Yani hem DisplayPort hem de U S B Type-C ortak olarak kullanabiliyorsunuz. Ayrıca, e, R J kırk beş jack'ı, Ethernet jack'ı ile beraber arkada güç girişi de mevcut. Sağlı ve sollu olarak da hava tahliye ızgaraları arka tarafta da bulunuyor. Bilgisayarın donanım özelliklerine geçmeden önce bazı ek özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Intel Wi-Fi altı A X iki yüz bir modem var. Böylece Wi-Fi altı ile beraber gigabit hızlarına çıkabilecek kablosuz hızları kullanabiliyorsunuz. Bluetooth beş nokta bir desteği de var. Dahili hoparlörleri iki çarpı iki watt gücünde. Ee, özellikle Bluetooth beş nokta bir ile kablosuz kulaklıkların kullanımı oldukça güzel. Düşük gecikmeyle kablosuz kulaklıkları başarılı ve yüksek kaliteyle kullanabiliyorsunuz. Dahili olarak H D kamera var. Bu monitörün üst kısmında konumlandırılmış. Ses sistemine bakacak olduğumuzda da Sound Blaster Cinema altı Plus kullanılıyor. Bilgisayarın içerisinde uygulama ön yüklü olarak geliyor. Bazı oyunların ön tanımlı ayarları var. Oyuna, filme, müziğe göre ayarlarınızı kendiniz yapabiliyorsunuz. Ses ayarları konusunda da başarılı. Evet sevgili izleyenler, şimdi incelediğimiz bilgisayarın donanım özelliklerine bakalım. Intel Core i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemcisiyle beraber geliyor. Bu işlemci sekiz fiziksel çekirdekle beraber geliyor. on altı sanal çekirdekle beraber çalışıyor. İşlemcinin baz çalışma frekansı iki nokta üç gigahertz. Turbo Boost'la hızını dört nokta altı gigahertz'e kadar çıkartabiliyor. İşlemcinin yirmi dört megabayt L üç ön belleği var. on nanometre teknolojisiyle üretiliyor. kırk beş watt'ta T D B değeri var. Güncel, yeni, hızlı bir işlemci. Ee, tabii Intel on birinci nesilde performansı yükseltti. Ee, yüzde on beş yirmilere varan performans artışları söz konusu. Özellikle çok çekirdekte. Mesela Core i beş on bir bin dört yüz H işlemcisiyle, e, de gerçekten performanslı bir kullanım elde edebiliyorsunuz. Ama o mesela altı fiziksel çekirdekti. Ben daha fazla işlem gücüne ihtiyaç duyuyorum, İşlemci benim için daha önemli diyorsanız sekiz çekirdekli Core i yedi seçeneğini seçebilirsiniz. İncelediğimiz bilgisayarda da bu işlemci kullanılıyor. Ekran kart tarafına bakacak olduğumuzda da R T X üç bin elli maksimum performans kullanılmış. dört gigabayt G D D R altı video belleği var. yüz yirmi sekiz bit veri yoluyla beraber geliyor. Ekran kartının maksimum grafik gücü seksen watt. Dynamic Boost iki sıfır ile beraber ihtiyaç durumuna göre artı on beş watt ile beraber gücünü daha da arttırabiliyor. İncelediğimiz bilgisayarın içerisinde D D R dört üç bin iki yüz megahertz'inde çalışan RAM'ler kullanılıyor. Bilgisayarın içerisinde iki tane RAM slotu var ve altmış dört gigabayta kadar RAM'i arttırabiliyorsunuz. Ama incelediğimiz bilgisayarda tek sekiz gigabaytlık RAM kullanılmış. Ya konfigüre ederek daha yükseltebilirsiniz. on altı ya da otuz ikilik bir, e, RAM seçeneğiyle bilgisayarı alabilirsiniz. Ya da daha sonra kendiniz, e, ekleyebilirsiniz. Eklemek isterseniz iki tane portu mevcut. S S D'ye bakacak olduğumuzda bu bilgisayarın içerisine de iki tane S S D takabiliyorsunuz ve satın alırken farklı, e, S S D seçeneklerini konfigüre edebiliyorsunuz. Ama bilgisayarın içerisinde beş yüz gigabayt kapasiteli Crucial P iki S S D kullanılmış. E, farklı seçeneklerde farklı, e, modeller ya da varyantlar olabiliyor. Ya da aynı S S D'den iki tane de takabiliyorsunuz. O sizin, e, opsiyonunuza kalmış. Şimdi teknik özelliklerden bahsettik, bilgisayardan bahsettik. Peki performans testlerinde, oyun testlerinde neler yapmış? Şimdi onları göz atalım. Evet, şimdi Monster Abra A yedi ve on bir nokta dördün performans testleriyle incelememize devam ediyoruz. İlk testimiz Cinebench R yirmi. Cinebench R yirmide çoklu çekirdek skoruna bakacak olduğumuzda üç bin altı yüz yetmiş puan aldığını görüyoruz. İşlemcinin tek çekirdek skoru ise beş yüz seksen bir. Geekbench beşe baktığımızda işlemcinin tek çekirdek skoru bin beş yüz kırk beş. Bilgisayarın çoklu çekirdek skoruna baktığımızda ise altı bin yüz otuz dört puan aldığını görüyoruz. Yine Geekbench beş testinde bu sefer ekran kartındaki OpenGL skoruna bakacak olduğumuzda elli dokuz bin üç yüz altmış beş puan aldığını görüyoruz. Yani neredeyse altmış binlik bir puan alıyor. Özellikle video edit, render işlemleri yapan kullanıcılar için bu puan da önemli. Diğer bir testimiz üç D Mark. üç D Mark'ta Time Spy skoru beş bin doksan, Fire Strike skoru ise on bir bin yedi yüz kırk bir. Bilgisayarın genel performansını test eden P C Mark on testine bakacak olduğumuzda da P C Mark onda genel toplam skoru beş bin dört yüz otuz yedi puan. Bilgisayarda kullanılan S S D'nin hızlarına bakacak olduğumuzda ise saniyede iki bin üç yüz otuz megabayt saniyelik okuma ve bin yüz altmış sekiz megabayt saniyelik yazma hızlarına ulaştığını görüyoruz. İncelememize oyun testleriyle devam ediyoruz. İlk oyunumuz Wolfenstein Youngblood. Bu oyunda yüksek detaylarda Full H D çözünürlükte D L S S ve Ray Tracing açık bir şekilde yaptığımız testlerde ortalama doksan üç, maksimum yüz on üç F P S elde ettik. Yine aynı oyunda ikinci testte ortalama yetmiş beş, maksimum yüz üç F P S değerleri elde ettik. Bir diğer testimiz ise Counter Strike Global Offensive Full H D çözünürlükte sekiz x anti-aliasing açık ve en yüksek ayarlarda iki yüz altmış sekiz nokta sıfır altı F P S değerleri elde etti ortalama F P S değerleri olarak. Bir diğer oyun testimiz ise Tomb Raider. Tomb Raider'da Full H D çözünürlükte dört x anizotropik ayarlarında R T X D L S S açık bir şekilde yaptığımız testlerde ortalama altmış üç F P S elde ettik. Far Cry New Dawn oyununda ise yüksek ayarlarda Full H D çözünürlükte ortalama yetmiş dört F P S, maksimumda da doksan iki F P S değerleri elde ettik.
Evet sevgili izleyenler, bilgisayarın hem oyun hem de performans testlerine baktık. Özellikle Core i yedi on bir bin sekiz yüz H işlemcisi özellikle bilgisayarda iş yapan, render yapan insanlara çok cezbeden, hitap eden bir işlemci. E, o yüzden sizin için işlemci performansı önemli ise Core i yedi on bir bin sekiz yüz H seçimini tavsiye ederim. Gerçekten güzel çalışan, performanslı bir işlemci. E, bilgisayarın kutusundan yüz elli watt gücünde bir adaptör çıkıyor. Ayrıca üç hücreli kırk altı nokta yetmiş dört watt saat gücünde bir batarya var. Bu batarya da gömülü yapıda bilgisayarın içinde. Evet sevgili izleyenler, Abra A yedi ve on bir nokta dört incelemesinin sonuna geldik. Sizin görüşleriniz, yorumlarınız neler? Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle R T X üç bin elli performanslı bir yeni nesil giriş kartı oldu. Ee, özellikle R T X üç bin elli Ti ile üç bin elli arasında performans farkı var. Özellikle ben oyunlarda biraz daha detay açıyorum, biraz daha grafik gücü istiyorum diyenler R T X üç bin elli Ti'ye yönlenebilirler. Ama R T X üç bin elli de gerçekten, e, fiyat performans ve normal yeni nesil performans noktasında güzel bir ekran kartı, güzel yenilikçi bir çözüm oluşturuyor. Ama biraz daha beklentisi yüksek olanları tabii ki de, e, üç bin elli Ti seçmesini tavsiye ederim. İşlemci tarafında da zaten, e, görüşlerimi söyledim. Gerçekten performanslı bir işlemci var bilgisayarda. Yabancı olmadığımız bir kasaydı. E, sevdiğimiz bir kasa. Güzel bir deneyim bizlere sunuyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.